Hislerinize ne kadar güvenirsiniz? Hadi gelin birlikte hepimizin bildiği taş kağıt makas oyunuyla bunu test edelim. Bakalım beni yenebilecek misin? Hadi başlayalım. Taş, kağıt, makas. Ben kağıdı seçmiştim. Peki sen? Elenmediyseniz hadi devam. Taş, kağıt, makas. Burada çoğu kişi makas demiş olabilir. Hadi kalanlarla devam ediyoruz. Taş, kağıt, makas. Eğer elendiysen üzülme. Kanala abone olarak bir hak daha kazanabilirsin. Evet, kalanlarla devam ediyoruz. Taş, kağıt, makas. Buraya kadar geldiysen videoyu beğen. Bakalım kaç kişi olacaksınız. Ve işte final oyunumuz. Taş, kağıt, makas. Kanaldaki diğer videolara göz atmayı, ailemize katılmak için abone olmayı unutmayın.